Çiftleşecekleri belliydi zaten, öyle hareketler yapıyorlardı. Evet. Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Paşa kanalına hoş geldiniz. Paşa ile Müzeyyen çiftleşiyor. Çok güzel. Evet. Ha düşürdün Müzeyyen'i ya. Allah Allah. Şu yaptığınıza bakın ya. Yoruldunuz mu şimdi ha? He. Hadi çiftleşin bir daha bakalım. Çiftleşin. Evet, Müzeyyen artık yani o Müzeyyen'in deliği, yumurtası çok şişti orası. Artık yumurtlayacak yani. Yapacak bir şey yok. Hala yumurtlamadı. Bugün 8 Temmuz 2023. 8 Temmuz 2023. En son baktığımızda yumurta yoktu ama bugün yumurtlayabilir arkadaşlar. Bugün sabah baktık yumurta yoktu ama yumurtlayabilir öğlen, akşam. Bak aşırı şişmiş orası. Tam bugün yumurtlayacak artık. Başka şansı yok. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler.